Evet, bahçe çok güzel arkadaşlar. Şunlar domates mi?
Evet, evet.
Şunlar marul herhalde.
Marul.
Şunlar da meyve fidanlarımız. Bir bilgisi olan var mı? Gelelim bakalım çilek bahçesinde neler var. Şuradan hemen yakındaki çileklerden toplayalım mı arkadaşlar? Fazla şöyle geçmeyelim. Şöyle gelelim. Bakalım burada ne var? Burada bir çilek var.
Burada da bir tane var.
Birer tane koparsak yeterli olur herhalde.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi çilekler oldukça yetişmişler. Tabii bunun biraz daha tahmin ediyorum ki kızarması lazımdı. Ben yanlış bir çilek topladım, öyle mi?
Bence. Çünkü beyazlaşmış etrafı.
Evet. Biraz daha olgunlaşması gerekliydi tahmin ediyorum. Tabii ortalarda biraz daha var ama ben şimdi hemen onları koparmak istemiyorum. Ee, bir tane daha şöyle bir bakalım, olgunlardan var mı? Şu sizce olgun mudur çocuklar? Bir bakın.
Galiba. Çünkü kırmızı, kırmızı bir tarafı.
Evet, bir tane daha kopardık. Gidelim şu akarsuda yıkayalım ve çileklerimizi afiyetle yiyelim. Hadi bakalım gidelim. Şuradan çıkalım isterseniz arkadaşlar. Evet, akarsuya doğru ilerliyoruz. Çileklerimizi yıkayacağız. Daha sonra afiyetle yiyeceğiz o çilekleri. Bu doğal bir akarsu. Çileklerimizi burada yıkayıp afiyetle yiyeceğiz. Şöyle geçelim mi? Evet, akarsuya geldik arkadaşlar. Çok güzel akıyor bu arada. Bu dereden mi geliyor arkadaşlar? Dere suyu mu?
Evet, Evet. Göletten.
Diğeri hangisiydi?
Göletten.
Kaynak suyu mu?
Kaynak, Kaynak suyu.
Kaynak suyu. Hadi yıkayalım bu çilekleri, yiyelim çileklerimizi. Bakalım tadı güzel mi? Şuradan şöyle yaklaşalım. Evet. Muhteşem bir ortam. Umarım düşmeden yıkayabileceğim. Of, buz gibi su. Harika. Herhalde temizlenmiştir ha? Yeterli midir bu? Evet, sırayla yıkayacağız galiba. Hmm. Merhaba. Teşekkürler. Çok güzel bir okul.
Çekim yapıyoruz galiba.
Evet.
Tamam. Ben de sizi tebrik ediyorum.
Bahçeleri geziyorsunuz herhalde siz de.
Valla misafirlerim geldi işte şimdi. Ferit Bey emekli bir e, öğretmenimiz. E, emekli olmaktan vazgeçecek galiba bu gidişle. Bahçeyi bir gezdirdim. Hayalimdeki okul diyor.
Ne kadar güzel. Biz de hayran kaldık okulunuza. Öğrencileriniz de bize okulunuzu gezdiriyor. Çilek, çilek bahçesindeydik.
Gezdiriyorlar. Çilek bahçesinde ben çok topluyorum ama bunlar ne yapıyorlar bilemiyorum.
Neler yapıyorsunuz çocuklar?
Derste zamanımız olunca topluyoruz ama yani yazın sonunda çıktığı için yani genellikle yaz okulundakilere şans oluyor.
Evet. Öğrencilerimiz galiba birebir bir doğa olayının içerisinde Doğa İlköğretim Okulu'nda.
Ee, Doğa İlköğretim Okulu'nda öğrenciler gerçekten birebir doğanın içerisinde. Yani biz bu atmosferi oluşturmaya çalışıyoruz. Özellikle birinci kademe çok daha doğanın içerisinde. İkinci kademe de çocuklara bakınca ya bu çocuklar bunu yapıyorlarsa biz de yapalım gibi bir şeyler oluyor. Ee, farklı bir konsept gerçekte. Dünyada benzeri olan bir konsept değil. Ee, bu farklı konseptle biz e, çocuklarımıza doğa sevgisini ve e, doğa bilincini e, vermeye çalışacağız. Biz vermesek de çocuklar zaten alıyor. Geçen, geçen bir öğrenci şunu diyor, anaokulu öğrencisi.
Türkiye'de böyle bir okul yok galiba.
Tavuklar ötmeye başlayınca işte horozun sesini, bu bana ne demek istiyor diyor. <laughs> Bu bana ne diyor diyor. Yani ne demek istiyor bana? Dedim hoş geldin diyor sana. Aa, hoş geldin mi diyor diyor. Yani hayvanların dilini de çözmeleri gerekiyor mutlaka.
Evet, okulunuz e, Türkiye'de tek galiba.
Benzeri yok şu ana kadar ama bundan sonra herhalde e, benzerlerinin e, ortaya çıkması gerekecektir.
Dünyada bu model okullar var bildiğim kadarıyla. Sizin e, aldığınız model hangi ülke acaba?
Vallahi bildiğim kadarıyla var mı? Bu da çok net değil. Bu bilgiyi biz çok net almadık. Benzer okullar var mutlaka ama e, bu çok farklı bir proje gerçekten. Bu çok farklı bir e, okul oluşumu. E, okul daha genç bir okul gerçi. Yani ben bu okulun bir yıl sonrasını e, tahmin etmekte zorluk çekiyorum açıkçası. Yani bir yıl sonra burada neler olur? Bu öğrencilerimiz belki bir yıl önceyi biliyorlar aşağı yukarı. Bir yıl önceyle bir yıl sonra da çok farklılıklar oldu ama iki yıl sonra, bir yıl sonra burada neler olur? Herhalde her birisi bir seracım olacak bu öğrencilerin. Ee, tabii kimin neye eğilimi varsa o ortaya çıkacak mutlaka.
Ben şunu öğrenmek istiyorum. Böyle bir okulu kurma fikri nereden aklınıza geldi acaba?
Ee, böyle bir okul fikri, yani şimdi tabii işletmeler bana göre birer canlı mekanizma gibidirler. Siz, evet, at geçiyor, evet, evet.
Evet, gayet doğal. Pardon sözünüzü kestim ama şu anda at geçiyor tam arkamızdan. Bu taraftan e, bir takım tavuk sesi, öten bir kuş var.
Burada tavuk sesi var, işte çeşit çeşit kuşlar var.
O kuş neydi acaba?
Bizim, yani çok net göremiyorum açıkçası ama.